Çocuklar. Rahat rahat. Çok oldu mu beyefendi gireli?
2 saat kadar oldu komutanım. Ama Ayda komutanımız bize söyledi. Gelince beklemesin, girsin dedi hemen komutanım.
Ya girsin de... Tamam sen bak işine.
Emredersiniz komutanım.
Ne diyeceğim ben şimdi? Ben geldim mi diyeceğim.
Gir.
Merhaba efendim. Komutanım.
Hoş geldiniz Teğmenim. Babam Arif Kemal Tuna, baba Teğmen Hakan.
Memnun oldum efendim.
Ben de. Hoş geldiniz. Ben de Ayda'ya bunu anlatmaya çalışıyordum işte. Bakın iyi ki de geldiniz. Diyordum ki memleketi koruyacak çakı gibi bir sürü yiğit genç var. Faraza bir sen eksik olsan kimsenin ruhu duymaz diyordum. Laf aramızda ben ona daha çok ihtiyaç duyuyorum.
<clears throat> Evet, tabii sizin açınızdan durum ne bilemiyorum ama... şundan eminim ki Ayda Teğmen olmasa biz yokluğunu çok hissederiz.
Ayda, kızım, bu genç adamın yanında daha fazla münakaşa etmek istemiyorum. Ama madem dilerseniz adamlarım sizi gideceğiniz yere bırakabilir delikanlı.
Yok canım, buna gerek yok. Ben...
Hayır. Hayır baba. Bana burada ne söylerseniz söyleyin. Onun bunu bilmeye hakkı var.
Ha, demek ısrarla burada kalmak istemenin sebebi bu ha? Masum bir sebep doğrusu.
Baba lütfen. Bu ulu orta sorgulayacağınız türden bir şey değil.
Evet. Yani aslında ben de bunu çok doğru bulmuyorum. Ya benim Ayda ile ilgili her şeyi bilmeye hakkım var. Ben onun buradan gitmesini istemiyorum.
İnsanlar tercihleri konusunda zorlanmamalı. Ya bu sizin kızınız bile olsa böyle. Ayrıca benim Ayda'yla aramdaki olan şeyin saygınlığını da sorgulamanızı istemiyorum. Ben şunu da bilmenizi isterim ki her şeyi mahvetmede üstüne yok senin. Salak herif, salak! Aramızdaki şeyin saygınlığını sorgulamanızı istemiyorum. Bak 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 bak. Kadın böyle demedi ki sen böyle anladın. Abarttın yine Hakan. Abarttın. Zaten hep abartırsın. Öğretmen olurken de abarttın, asker olurken de abarttın, şimdi abartıyorsun. Salak herif, salak, salak, salak. Ne bakıyorsun lan, ne bakıyorsun?